Müzik eşliğinde seyahat etmeyi sever misiniz? Bugün Nallıhan'dayız. Türkiye'de ilk kez hayata geçirilen Melodili Yol uygulamasını deneyimlemeye geldik. Nallıhan Beypazarı Devlet Yolu'nun 21. kilometresinde Emirköy mevkiindeyiz. Bu yolda belli bir hızda ilerlediğinizde Mozart'ın ünlü Türk Marşı bestesini net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Müzik Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bu uygulamayı genellikle şehirden uzak, düz ve sessiz bölgelerde tercih ediyor. Böylelikle melodiyi hem daha net duyabiliyorsunuz hem de çevresel etki en aza indirilmiş oluyor. Bir yolda ne kadar sanat olabilir deneyimlemek isterseniz gelin bu sorunun cevabını birlikte öğrenelim. Müzik Şu anda melodili yol başlıyor. Çok net bir şekilde duyuluyor. Çok güzel. Gerçekten çok keyifli. Şu manzara eşliğinde böyle hoş bir melodi dinlemek Gerçekten yol zevkini ikiye katlıyor. Burası sosyal medyada çok önümüze denk gelmişti. Ben bu yolu deneyimlemek için geldim. İki tur falan attım bu yolda. Bence çok mühendislik harikası bir şey olmuş. Keşke bu yolu o tabanlarda da yapsalar yani onu da söyleyeyim yani. Yoldan geçerken e, tabelayı gördüm, sonra çizgileri takip etmeye başladım ve güzel bir melodinin çaldığını gördüm. Bunun devamını bekliyoruz. Yapanların da eline sağlık. <laughs>